Haydi. Haydi.
Bunlar hep aynı cins galiba Deniz.
Haydi.
Çekiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Gel.
Merhaba.
Haydi. Yavaş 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 yavaş.
Yavaş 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 yavaş. Hadi Nisa sen arkada kaldın biraz.
Vallahi yürüyemiyorum. Bacaklarım bozuk.
Ela şöyle geç. Ha, oradan git kızım.
Aa kaldım.
Hadi yavaş. Yavaş. Yavaş kızım. Oradan düz çık kızım. Heh. Dur. Çık. Oraya bas bas hadi. Kızım nereye gidiyor? Şuraya bas. Düz bas. Heh. Çık şimdi hadi.
Yürüyecek halim yok hala.
Niye kızım?
Ben kovarım.
Çok mu yoruldun?
Evet yoruldum.
Yavaş korkutmayın. Korkutmayın Ela gel bu tarafa çok yaklaştın.
Yürüyemiyorum.
Kızım yavaş. Ela.
Bacaklarım bozuldu hala. Hala yürümüyor.
Tamam artık giderler onlar karışmayın.
Hala benim.